Babasıyım ben.
Ben size bakalım ne diyorlar, ona göre yaparım.
Barış önemli değilse ben sonra seni arayayım, olur mu?
İstanbul'un huzuru, Türkiye'nin huzurudur anlayışıyla başlattığımız Kararlılık nöbeti olan uygulamalarımız otuz dokuz ilçemizde aralıksız olarak devam etmektedir. Bugün de Asayiş, Narkotik, Organize, Önleyici Hizmetler birimlerimizde on beş uygulama noktasında kırk iki ekibimizle, üç yüz personelimizle Bağcılar ilçesindeyiz. Vatandaşımızın, İstanbul halkımızın huzur ve güvenliği için yediye yirmi dört uygulamalarımız devam etmektedir. Bu fedakar görevi yapan değerli meslektaşlarıma, İstanbul halkına ve siz basın mensuplarına teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.